Bir cumartesi gününden sokağa çıkma yasağının olduğu şu günlerden yine hepinize sevgiler, selamlar. Oğlum sen gel, gel şuraya otur.
Y- yine ben geldim.
Yine Hamza.
<laughs>
Arkamızda Miraç, yine Muhammed yanımızda. Arkada geç Muhammed. Arkamda durun. Komşum Osman. Arkadaşımız, dostumuz, komşumuzun oğlu Miraç. Canlı yayında. İş arasında sizlerle bir muhabbet edelim istedik gene.
Herkese selamlar.
Türkiye'mizin ee, bütün arkadaşlar illerine, ilçelerine, köylerine bizi her nereden takip ediyorsunuz.
Herkese selamlar. Merhaba.
Ee, hepinize sevgiler, selamlar. Selamun aleyküm. Hay, artık nasıl selam alıyorsunuz, hangi dilde selam alıyorsunuz? Hepinize arkadaşlar selamlar, saygılar, hürmetler.
Ben niye görünmüyorum?
Babanın yanına git hadi.
Bir cumartesi günündeyiz. Gene tarlamıza geldik. Ee, sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde ee, tarlamıza geldik.
Canlı yayın.
Tarlamızda işleniyoruz.
Baba ben
Ben şuraya.
Hazır sokağa çıkma yasağı varken.
görünmüyorum.
Evet Ferdim. Sana kardeşim selamlar. Ee, tarlamıza geldik. Ağaçlarımızın e, diplerine kireç sürdük. E, karınca yürümesin diye iyi bir uygulama oluyor bu kireç uygulaması. Sağ olsun Osman da e, fabrikadaydı. E, o da hazır boşken dedim gelsen de suyumuz ekmeğimiz var dedik. <laughs> Çok fazla dedik, imkanımız yok ama <laughs> ekmeğimiz suyumuz var dedik.
Arkadaşlar.
Muhammed seni göremiyorlar. Orada konuşuyorum, arkaya geç.
Özgür abi. Özgür abi.
Öyle asılı tarlaya geldik. Bir de canlı yayın başlatalım istedik.
Arkadaşlar. Yine geçen dediğim gibi yorum yazanlar beğenebilir videomuzu.
Hakan.
Özgür abi üç kişi beğendi.
Ne üç kişi?
Eyvallah kardeşim. Şöyle
Bu arkadaşlar nereden arıyor Özgür Usta?
Üç kişi izliyor.
arkadaşlar e, nereden yaz e, aradığınızda, e,
Aha dört kişi.
Dört kişi
Oo.
konuştuğunuzda, sohbete nereden
izliyor.
Aha beş.
katıldığınızda e, katıl söylerseniz e, onlara da
Bir beğen,
Bir tane daha da yorum yazın.
selam gönderelim.
bir kişi beğenmiş.
Ferdi, Hakan e, ve diğer kardeşlerimiz. E, nereden yaz, yazdığınızı söyleyin ki ülkemizin ve dünyanın neresinden takip edildiğimizi bilelim.
Baba.
Ben de bir şey söyleyeceğim.
Kız sen de söyle.
Baba niye yorum yazmıyorlar?
Şöyle bir etimiz kemiğimiz ısınsın diye soyunduk dökündük. Havada mübarek, bugün çok güzel, sıcacık. Şu an hazır tam Nisan günlerinde, kıştan çıktığımız günlerde etimiz kemiğimiz ısındı.
Özgür abi. Özgür abi bir şey söyleyebilir miyim?
Aa bir kişi bir, bir kişi like atmış.
Şöyle
Arkadaşlar bu sıcak havada min bu sokağa çıkma yasağında şey
Sivas'a söyle. Bak abi.
Sivas'a selamlar. Bütün Sivaslı kardeşlerimize, Sivas'ın her ilçesinden.
Mustafa.
O Ferdi, İnegöl'denmiş Ferdi. Bizim hemşerimiz.
Allah Allah.
Ferdi ee, İnegöl'ün ee, bir yerindendir kardeşimiz.
E biz Nere, İnegöl'ün neresinde?
Ee, İnegöl'e de selam. Bizden İnegöl'deyiz biz de. İnegöl'ün köyün Çeltikçi köyündeyiz. Oğlum kamera elleme. Kamera var orada.
Görünemiyorum ben.
Ee, selamlar saygılar kardeşim sana da.
Arkaya gel arkaya.
Ee, İngas Kavşağı'nda yerimiz var. Bizden bilenler biliyordur. Bilmeyenler de çayımızı e, gelip içebilir. İnegöl'den takip eden kardeşlerimiz de. İnegöl'ün İngas Kavşağı'nda Özşimşek Yapı Malzemelerinde olarak e, biraderimle iş yapıyoruz. İnşaat malzemesi satışta yapıyoruz. E, oradan da gelip takip edebilirsiniz. Osman,
Buyurun.
anlat bakalım. Canlı yayında dertlerimiz ortak.
Ne anlatayım abi? Fab fabrikadan çalışıyoruz şu anda. Bize yasak yok şu anda.
Ortaya geç.
Osman da fabrikada emekçi.
A, evet. Mob mobilya, mobilya üzerine çalışıyorum.
Yani zaten herkes de esnaf değil, herkes de işte patron değil.
Evet, ekmek davası, yapacak bir şey yok.
Ekmek davası. Kimisi patron, bizi, kimisi esnaf, kimisi işçi Osman gibi fabrikada.
Aynen. Aynen. Evet.
Kimisi çiftçi. Herkes ekmeğin derdinde.
Budama yapıyoruz, ağaca kireç sürüyoruz.
Ee, Osman
Çalı topluyoruz, her şey var.
sağ olsun, Osman da beş gün fabrikada. Ee, bugün birazcık değişiklik olsun dedi, bir hava alayım dedi, şöyle dedi, gübre kokusu alayım.
Aynen. Eyvallah, aynen.
Biraz
Köy havasını seviyorum.
e, Osman bu arada Trabzonlu. Tra
Köyden, e, şehirden bunalıyorum, ondan dolayı köy havasını seviyorum.
Osman Trabzon'da fazla e, sanayi olmadığı için e, İnegöl'e e, on seneden fazla oldu galiba.
Evet. yirmi bir sene oldu.
yirmi sene oldu.
yirmi bir sene oldu.
yirmi bir senedir Osman İnegöl'de.
Artık İnegöl'lüyüz.
Ha, komşumuz e, Osman.
Eyvallah, sağ ol.
Orada falan sanayi yok. Onu bahsediyor. İnegöl'de değil mi? Osman nasıl İnegöl?
İnegöl cennet. Yaşamasını bilene.
İnegöl cennet. E, bizim burada arkadaşlar e, bilmiyorum nereden seyrediyorsunuz ama dediğim gibi e, dünyanın farklı yerlerinden İnegöl hakikaten tam bir sanayi şehri.
Aynen öyle.
E, çiftçilik de çok gelişmiş. Sanayi de çok gelişmiş.
Baba yorum.
<laughs> Zeytinyağı, zeytinyağımız e, bir miktar kaldı.
Zeytinyağı var mı?
Ferdi tanıyorsun demek ki sen bizi. <laughs> Zeytinyağımız var. E, on beş kadar, kilo kadar kaldı. Yani isteyen varsa artık son. E, Evet. Zeytinyağı, elleme şöyle. Zeytinyağımız var. İsteyenler gelip alabilir. Ferdi şu ışığın biraz açayım. Işık çok karardı.
Geri gel.
Ekranın ışığı karardı.
E, baba telefonu ben alayım.
Muhammed.
Ha Ferdi. Arkadaşlar tamam. <laughs> Tamam tanıdım şimdi.
He kardeş.
Kardeşler işte bizim dükkanda.
Kosoplu mu bu?
Yok değil. Değil.
Cumartesi pazarının orada.
Yok değil tamam. Tanıdım şimdi Ferdi.
Değil.
Kardeşim selamlar saygılar. Ee, yakında gene sipariş çekeceğiz. <laughs> Gelirsin görüşürüz. Ee, Osman konumuz soru sormak isteyenlere konumuz arkadaşlar aynı zamanda izolasyon biliyorsunuz.
Evet abi. Aynen.
İzolasyon üzerine videolarımızı çekiyoruz. Ee, soru sormakları, e, sormak isteyenler varsa sorabilir. Şöyle
Arkadaşlar yine like atın ve yorum yazın. Yazdınız.
Manisa'dan e, İsmail. İsmail geçen hafta da muhabbetimiz, sohbetimize katılmıştı. Kardeşim Manisa Turgutlu. İsmail selamlar.
Ar- arkadaşlar ben
Muhammed hatırladın mı İsmail abini?
Bizden de selamlar.
İsmail abini hatırladın mı? Geçen hafta da Manisa Turgutlu'dan katılmıştı sohbetimize.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Yok, hatırlamıyor.
Ha, geçen hafta da vardı sohbetimizde.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz burada iş yapıyoruz ya. Niye video çekiyoruz biliyor musunuz?
Özgür Usta, ben biraz çalışayım. Herkese selamlar, saygılar.
Arkadaşlar niye video çekiyoruz biliyor musun?
E çalış bakma Osman. Ağaçlar boyanacak.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Acı çok işi var ya tamam.
Heh.
Arkadaşlar niye video
Yaptık da
Söyle.
çekiyoruz biliyor musunuz?
Söyle.
Ç- çünkü e, para kazanmak için.
Abi ne para kazanması oğlum?
Ya bu
Videolarımızı sohbet etmek için çekiyoruz. Parayı burada kazanıyoruz. Şu an çalışarak para kazanıyoruz. Bunlar canlı yayında.
yorum!
Video para için midir?
<laughs> Arkadaşlar diyen arkadaş Hamza Bedir. Ortancı oğlum. Hamza Bedir sizi abi olarak, amca olarak görmüyor.
Hamza iki bin on beş.
Ee, arkadaş olarak sizi görüyor. Onun için de sürekli arkadaşlar diyor.
Baba, baba Ben de iki bin
Arkadaşlar yorumunuzu beğendiğiniz için sağ olun. Teşekkür ederiz.
Eyvallah Miraç.
Ben ben de iki bin on üç doğumluyum.
Evet, e, benim çocuklarda arkadaşlar e, bu arada fazla takım...
Ve dislike.
Dur bir dakika. Takım tutma e, takım tutma şeyi yok arkadaşlar. E, pek onlara alıştırmadım ben işin açıkçası bu konuda. Pek takımları bilmiyorum. Ben Fenerbahçeliydim eskiden. Bu aralar bıraktım. Bu pandemi mandemi derken artık e, futbolda da ilgimi çekmiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz futbol takımları da eskisi gibi değil. O Van Hooydonk'lu günler, Alex günler e, bitti. E, bir Fenerbahçe olarak en azından öyle şey yapıyorum.
Like.
E, dolayısıyla onlara da takım e, şeyini aşılamadım hiç.
Yorum.
E, kendileri muhtemelen takım olarak bilmezler. E, oğlum hangi takım tutuyorsun? Takım tutuyor musun?
Hayır.
Bilmiyorlar. Yani bilmezler.
Ben Fenerbahçe.
Alıştırmadım hiç. Yani o da benden dolayı Fenerbahçeli.
Ay ben, ben de balkon.
Ya zaten Fenerbahçeydim baba.
Tamam, evet. Yani ben de öyle bir fanatik e, Fenerbahçeli değilim. Fenerbahçeliyim ama
Yorumlar yazan daha çok var.
e, öyle. E, eski günler kalmadı.
Trabzonsporluyum.
Eskiden yedek golcümüz vardı Fenerbahçe'de. Semih, işte bilenler bilir. O günler de kalmadı. O adam bile çıkardı, golünü atardı. Şimdi o günler de kalmadı. Şu anki Fenerbahçe'nin işin açıkçası e, say desen sayamam. E, takım kadrosunu. Eskiden tutardık. Şimdi ben de bıraktım. Çocuklar da dolayısıyla bilmiyorlar.
Yazanlar var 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 var.
Arkadaşlar.
E, sen biri altı senedir, biri e, sekiz senedir hayatta Muhammed. Belki takım şeyleri bilmiyor. Ben de yedi sekiz senedir takım işini bıraktım artık. Yaştan dolayı. Yaş oldu kırk üç. otuz beşten beri neredeyse takım olaylarıyla ilgilenmiyorum.
Geçenler Türkiye iki ülkeyi de dört dörtle yendi, dört sayısıyla.
Evet, e, dört iki yendi. Ondan sonra da yendik. E, onları biraz milli maçları biraz takip ediyoruz. Ama onların da e, eski tadı kalmadı. E, milli takımda eski tadı kalmadı.
Türkiye nasıl kazandı anlamıyorum ben.
Oğlum niye anlamayacaksın? Türkiye'nin her türlüsü, ölüsü dirisi olun, Türkiye'nin yabancı ülkelere yeter.
Like atın.
Unutma bunu.
Yapan izleyen
Biz takım tutmuyoruz ama ülkemizin bizim takımı insanı güçlüdür. Unutmayın.
izleyenler Hollanda
Hollanda ve
İstesen Brezilya olsun.
ve dur bir şey söyleyeceğim.
Her türlü yeneriz. Söyle.
Arkadaşlar herkes like atsın ve abone olsun ve katılsın.
Çekin onu. Şöyle koyayım.
<laughs> Katılsın, katılsın.
Hamza bir oyna da görsün bakalım abiler. <laughs> Hamza oynamayı çok sever bu arada. <laughs> Böyle müziğe gerek yok. Hamza her türlü oynar. Arkadaşlar ee, bugün de böyle işte ee, cumartesi günü. Sanki pazar günü hissediyorum ee, bugün ama cumartesi. Bak İsmail abim güldü sana.
Ne, ne dedi?
Nasıl oynuyor öyle diyor. Müziksiz diyor.
Bakın ben bir, bak bir tane daha da.
Eyvallah Timur.
Bak.
Hepinize kardeşim sevgiler selamlar.
Dur bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Dansım şöyle.
Baba.
Koka moka dansı mı yapıyorsun <laughs> Hamza?
Hoka moka hoka moka.
Ya.
Hiç kimse Ertuğrul'la beni hiç konuşmuyor.
Olma sen gözükmüyorsun ki. Önüne şuraya geçmem lazım. Ha bak şimdi, şimdi elin elin oraya. Ee, abilerine söylemek istediğin, danışmak istediğin konu var mı? Veyahut da Türkiye'nin gündemiyle alakalı.
Dersim böyle.
Ülkemiz ne durumda? Korona ne durumda? Anlatmak ister misin bir şeyler?
Ne demiş?
Eyvallah İsmail. Korona var. Evet gençler, korona hakkında ne diyorsunuz?
Hı?
Korona e, salgını e, bir seneden fazladır ülkemizde var.
Korona çok kötü.
Bu konuda çocuk olarak düşünceniz nedir?
Korona hepimizi...
Arkadaşlar.
Teker teker konuşalım.
Ben okula artık maskesiz gitmek istiyorum.
Ya ya. Ee, evet çocuklar da dertli bu konuda. Korona mevzusunda çocuklarımız da dertli. Ee, bir seneden fazla oldu. Ee, <laughs> evet.
İki sene oldu.
İki sene yaklaştı.
İki sene yaklaştı hala yaşıyorsunuz.
Aynen Timur, çocuklar <laughs> delice eğleniyor. Korona marona onların umurunda değil.
Biz hala tarladayız, tarladayız.
Onlar dünyayı en iyi yaşayanlar.
Ay, tarladaydım.
Ee, artık Muhammed maskesiz okula gitmek istiyor.
Evet.
Ee, haftanın iki günü okula gidiyor. Üç gün evde e, işte e, ne, Zoom'dan mı? Zoom mu?
Beş gün, beş gün tatil, iki gün okul.
Beş gün tatil ama tatilde e, ders yapıyorsunuz.
Hadi ben de ben de.
Bir günde canlı, da, iki günde canlı ders.
Canlı ders, E B A T V, öğretmeniniz Zoom'dan arıyor, ona bağlanıyorsunuz.
Hı hı.
Evet.
Ben de bağlayayım.
Arkadaşlar.
Heh.
Bu arada bu, bu mutant virüs çok tehlikeli, çok tehlikeli bir şey.
Mutasyona uğramış virüs mü demek istiyorsun?
Evet.
Yok, muta değil, mutasyon virüs.
Mutasyona. Evet, virüs mutasyona uğradı diyorlar.
Bu
Arkadaşlar, yirmi
Kameranın içine girme.
bekle bekle lafım bitmedi.
beğenin.
Söyle lafını.
Yedi, baba bak yedi kişi like attı.
Evet. Bu koronaya dikkat edin ama Allah korusun.
Eyvallah Mustafa. Arkadaşlar e, korona evet e, var diyorlar.
Allah korusun diyorum ama kendim.
Korona e, bir mikrop, grip türü. Ama biz pek e, işte böyle tarlada elhamdülillah tarla olması güzel. Maskesiz en azından burada biraz nefes alabiliyoruz. Ama tabii şehir içinde veyahut da işimizde gücümüzde maskesiz gezemiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Büyük sıkıntı. İnşallah tez zamanda e, bu korona illeti biter. Tabii Allah Teala'nın gönderdiği bir e, hastalık türüdür. Allah Teala e, istediği zaman bitirecektir. E, bizlere düşen de belki bundan dersler çıkarmak. Ne oldu da başımıza bu korona geldi dünya olarak? E, neler yapmadık da böyle oldu? Bunları bir muhasebe etmek lazım kendi iç dünyamızda.
Yarın
Yani Mustafa evet, oksijen almak çok önemli. Bunaldık yani. Tarlada e, biraz böyle işte havayı koklayarak e, belki pek çoğumuz yapamadığı e, nimet içindeyiz biz.
Bizi
İmtihan, evet. Ben de o konuya yazdan değiniyorum İsmail. E, imtihan, imtihan da işte bu imtihan niye geliyor başımıza? E, bunun sebeplerini iyi analiz etmek lazım. Komşuluk ilişkilerini, e, ahbaplık ilişkilerini aksattık mı?
annem de var.
Namazları aksattık mı? E, zekatları mı aksattık? E, birbirimize ilişkilerimizi mi aksattık? Fakire fukaraya yardım edemedik mi? E, başımıza bunlar geldi. Camilerde tam omuz omuza namaz kılamadığımız için bir komple Allah Teala hepimizi ayırdı namazlarda.
Canlı yazıyor.
Şimdi omuz omuza değmeyen omuzlar bir buçuk metre, iki metre mesafeyle namaz kılıyor.
Bebeğe de söyle. Aylan bebek öldü ya.
Ee,
Tüm arkadaşlar.
Denizin kenarında.
evet arkadaşımız diyor bak Suriye'de aylan bebek öldü. Dünya gözünü yumdu. Belki onun tokatını yiyoruz.
Arkadaşlar.
Denizin kenarında.
Ya
Arkadaşlar izleyen çok olsun.
Allah hesabını sordu.
ya bütün dünyadan Allah hesap soruyor böyle. Ee, Brezilya'daki de aynı imtihanı bizimle yaşıyor. Türk olarak biz de yaşıyoruz. Ee, Arap dünyası da aynı sıkıntıyı yaşıyor. Ee, musibet geldiği zaman bir kişiye gelmiyor. Herkese geliyor.
Herkes özel şu başkanlar.
Evet, onların neymiş o başkanlar, ne hangi konuda üzüyor başkanlar?
Hep korona ile ilgili şeyler söylüyorlar.
Hayır, İzleyen çok
Ne diyorlar?
Yok korona iyice ağırlaştı.
olmuyor.
Yok artık tablo iyice kırmızılaştı.
Abone ol. Tamam mı? Abone olun dedim.
Şöyle kameranın karşısına geç görsünler seni. Evet ha, bir de başımıza bu çıktı. Bir izin veriliyor, sokağa çıkıyoruz. Bilmem ne, işte birkaç ay önce öyleydi. Şimdi tekrar dediler işte koronanın sayısı e, yüz yetmişlere yüz seksenlere tırmandı dediler. Tekrar bizleri işte eve soktular.
Bir,
Sokağa çıkma yasağını tekrar başımıza saldılar.
bir şey, şey.
Bilmiyoruz. E, fikirlerinizi siz de söyleyin yani. E, biz anlamadık İnegöllüler olarak. Korona var mı yok mu?
Anne
Bu seksenden bir anda nasıl yüz seksene çıkıyor? Bugün yüz seksen biraz sokağa çıkınca nasıl bir anda iki yüz oluyor? Ee, arkadaşlar soru işareti. Ee, bilemiyoruz.
Sığ zihniyet olsa daha beter olacak.
Ee, bilemiyoruz.
Yorum.
Özgür gelecek akşam polis eve çıkacak. <laughs>
Yani e, arkadaşlar evet o konulara pek girmek istemiyorum ama evet e, öyle.
Düşünce özgürlüğü sonra.
E, işte partilerin e,
Polis gelecek faturalar akşam ama.
Yorum.
Bir şey olmaz.
Bunu en çok polisler abartıyor.
Milleti tahrik ediyor. <laughs>
yani kardeşim işte Allah sabırlar versin. E, partilerin kongrelerinde evet bu A partisi B partisi önemli değil. E, serbestiyet var bir nebze.
Yorum, yorum yazanlar çok olsun.
Onlar daha çok kalabalık. Ya dün e, yani cuma günüydü. Bin kişilik camide baktım iki yüz kişi var caminin içinde. Herkes bir buçuk iki metre mesafeyle oturmuş. E, camilerde de böyle bir sıkıntı var. Biz Müslüman olarak da sıkıntılıyız. Yani hoca sesleniyor oradan bir metre mesafeyle oturun diyor. Cemaat de artık manyaklaştı mı iyice benliğini yitirdi.
Camiye gittim, cami bomboş.
iki metre herkes birbirini ite, ite, itekliyor. Camide böyle koca camide iki yüz kişi namaz kıldık.
Abi geliyor adam bana.
Yağmur yağıyordu. Yağmura rağmen millet birbirini dışarı itekliyor. Çıkın kardeşim müsaade kılın diyor. Böyle de Müslüman olarak da bozulduk. Ee, benliğimizi, karakterimizi bozduk yani resmen. Nasıl olacak bilmiyorum. Allah akıl fikir versin.
Kendileri utanmaz.
Ee, arkadaşlar e, durumlar böyle karışık.
Utanmazlar.
Bilmiyorum e, sizler ne düşünüyorsunuz ama bizlerin kafası karışık. Söyleyemediğimiz pek çok şeyler var. <laughs> Söylemek istemiyoruz. Ee, yutkunuyoruz.
Buradaki kim?
Ee, inşallah tez zamanda e, bu korona illeti biter.
Ana burada.
İyi olur inşallah.
Aa, birisi geldi arkadaşlar.
Ee, tarlada ilaçlar atılıyor. Bir taraftan traktör sesi de geliyordur belki kameraya.
Baba biz de bir şey yazalım.
Ama biz bir şey yapamayız. Bizden konuşuyoruz. O abiler e, yazabiliyorlar. Biz yazamayız buradan.
Bak, bakacağım.
İnşallah usta.
İnşallah e, düzelir dedi Mustafa.
İ İnşallah usta.
E, inşallah iyi olur kardeşim. Ee, işte Böyle yani aslında İnegöl'lü olalım, e, Sivas'tan olalım, e, Manisa'dan olalım.
Aa. Aa!
Sorunlarımız, dertlerimiz ortak. E, Türkiye seksen üç milyon nüfusuyla e, evet böyle ama bir de dünyada sekiz milyar insan. Onların da muhtemelen sorunları ortak. İşte görüyorsunuz e, İngiltere'de e, millet ayaklanıyor.
Canlı YouTube'da T R T birdeyim.
İşte bilmiyorum ayaklanmaları kaşıyanlar e, dış güçler midir, dış mihraklar mıdır? E, insanlar bıkıyorlar.
Canlı yayın.
Biz Türk toplumu olarak e, oğlum bir dakika.
Bugün gece
Türk toplumu olarak devletimize baş kaldırmayı sevmeyiz biz. E, irademize sahip insanlarız. Oyunlara gelmeyiz.
bir,
İnşallah kardeşim e, İsmail. E, dediğim gibi biz e, dış mihrakların oyunlarına gelmemeliyiz. Gelmeyiz. E, dış mihraklar gibi çıkıp da o sarıya renkli, maraya renkli biz olaylarına girmeyiz. Türk toplumu olarak biz e, baştaki ülkemizi yönetenlerin e, icraatlarına arkadaşlar e, iyi veya kötü destek oluruz.
bir şey söyleyeceğim.
Göz yumarız, sesimizi çıkarmayız. Bildikleri bir şey vardır deriz. Bizim e, Türk toplumu olarak e, liderlerimize e, asi olmamaya çalışırız. E, gerekenler gerektiğinde e, seçimlerde demokratik bir şekilde gider, e, istediği partiye oyunu vererek tokatını vurur.
Baba ne zaman kapatırız?
Veyahut da e, yanlış olmadığını düşünüyorsa aynı partiye oy vermeye devam eder. Ben genelde partici bir insan değilim.
Aç hala bitmedi.
Onun için hiç A partisi, B partisi girmeyin. Sizler de takipçilerim her zaman derim. Kendi girmem. Hanımım dahi benim hangi parti olduğumu bilmez.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Akıllı fikirli insanlarız. E, bakarız, inceleriz. Beğenmiyorsak oy vermeyiz. Beğeniyorsak oy vermeye devam ederiz.
Arkadaşlar.
Ama e, tabii ki iktidardaki insanların bildiği bir şeyler vardır. Onlar ülkemizin e, muhalefetine, yanlışına bir şey yapmazlar. Bildi, doğru bildikleri şeyi hakikaten gerçek anlamda yaparlar. Ben güveniyorum e, ülkemizi yönetenlere de.
Arkadaşlar.
Buyur oğlum. Ama seni kameradakiler görmüyorlar. Şurada konuş.
Arkadaşlar bize oyunu yapan, asıl oyunu yapan bir şu koronavirüs tablosu. A- arkadaşlar.
Evet ama korona tablosunda yöneten birileri var muhtemelen.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Korona tablosu her gün değişmez. Dilini içine sok.
Ba- baba dur bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Arkadaşlar bizde kutu oyunu var.
Ya Hamza ne konuşayım oğlum?
Bu çocuk tanıdık atsın mı?
Baba ne yapayım?
Ha?
Tanıdıkmış.
Tanıdık işte ne, ne yapsın?
Ahmet'in çocuğu.
E ama daha ilacımız hazır değil ki Osman. İlacımız hazır olması lazım.
Hazırlan bir yarın atsın hacı.
Tabii sekiz,
E, kaynatmamız lazım.
Ha?
sekiz kişiler.
Bak ne yapıyor bak.
İnşallah usta be. İnşallah usta.
Evet. Evet kardeşim. Ee, çocuklarımız da gelişiyor.
Adam orada
Biz çocukken çocuk gibi büyüdük. Çocuklarımız çocuk gibi büyüyemiyorlar maalesef.
Sana inşallah
Koronadır, Türkiye'nin gündemidir. Çocuklarımız daha bizden e, bilinçli şekilde e, geleceğe hazırlanıp büyüyorlar.
Oyun oynayalım mı?
E, biz çocukken cilli oynardık. E, kibrit işte kutusunun kağıtlarından oynardık.
Benim
Çukurlar açardık. Mahallelerimizin arasında toprak zeminler vardı. Şimdi her taraf asfalt oldu. E, biz o günler çocukluğumuzu yaşadık. Kuş lastikle işte kuş avlardık falan. Biraz daha çocuk gibi saf büyüdük. E, şimdi çocuklarımız e, bizim gibi değil. Toplumun neredeyse bütün dertleriyle bilerek büyüyorlar. E, bizden çok ileri derecede bilgiye sahipler. E, sekiz yaşında bir çocuk yirmi sekiz otuz sekiz yaşındaki adamın bildiklerine haiz. Biz çocukken böyle E, maalesef Mustafa <laughs> kardeşim sizin de inşallah tarlanız bahçeniz varsa gidin açalım diyorum. Çocuklarımız e, toplumumuzun dertleriyle e, ortak şekilde büyüyorlar. Muhammed, Türkiye, korona, dış güçler hepsini biliyorsun değil mi?
Ha?
İngiltere'nin başkenti neresi?
Londra.
Yani ben bilmezdim küçükken. Almanya'nın başkenti neresi?
Paris. Ay.
Almanya'nın. Berlin mi Moskova mı?
Ben
Berlin. İsmail, evet arkadaşım sen de Allah'a emanet kal.
Fransa Paris.
Evet Fransa. Bak biz bu yaşta o zamanlar bilmezdik, şimdi çocuklar ilk, ilkokul ikiye gidiyor. E, pek çok şey artık haberler neticesiyle veyahut da bizlerin, bizlerimizin, bizlerin öğretilmesi neticesinde biliyor. Ben bu yaşlardayken ülkemizin başkentini dahi bilmezdim. Başkent neresi?
Ha?
Başkent neresi?
Türkiye'nin.
Başkent evet. Türkiye'nin.
Ankara.
Ankara'nın plaka işareti kaç?
Bir ay.
Ankara'nın başkenti. Biliyor musun?
Ankara'nın başkenti.
Ankara'nın başkenti neresi biliyor musun? Şey, başkentin de plaka işareti Ankara. sıfır altı değil mi? Unuttum. sıfır altı, ben sana onları öğretmeye çalışıyorum. Şimdiki çocuklarımızı donana, donatarak büyütüyoruz. Ben de çocuklarıma hep İngilizce kelimeler olsun, e, plaka işaretleri olsun, ülkelerin başkentleri olsun. E,
Sen bize neden hemen öğretiyorsun?
öğretiyorum çünkü sizin e, geleceğe hazır olmanızı istiyorum. Zaman kötü.
Arkadaşlar.
Eski zaman değil.
Arkadaşlar bize bir daha beğenin, bir daha, bir daha.
Sizlere çok şey yapıyorum değil mi? Atasözleri öğretiyorum değil mi?
Ah, ah.
Atasözleri öğretiyorum değil mi?
Arkadaşlar beğenin bir daha.
Arkadaşlar e, videomuza son vereceğiz birazdan. E, kendinize iyi bakın.
Hayır.
Allah'a emanet olun. Böyle gene bir e, karşılıklı yazışalım istedik. Sohbet edelim istedik. Canlı canlı birbirimizin sesini duyalım istedik. O yüzden canlı yayına bağlandık.
Buna izin veremem baba.
Ama mecbur olun. E, yirmi dakika oldu. Herkesin işi gücü var. Bizim de işimiz gücümüz var. Biz de işimize bakacağız. E, biz canlı canlı hayatı yaşamaya devam edeceğiz. Kardeşlerimiz de canlı canlı memleketlerinde hayatlarını yaşamaya devam edecekler. Sadece karşılıklı olarak canlı yayınımız bitecek. Ama insanlar hayatlarını devam ettirecekler.
İki kişi daha ve
Allah hepinize e, sağlık afiyet versin arkadaşlar. Hasta olanlarınız varsa hastalarınıza Allah-u Teala acil şifalar versin. E, paraya ihtiyacı olan kardeşlerimiz varsa Allah-u Teala e, paralar nasip etsin, bol kazançlar nasip etsin. Hepinize e, sağlık, afiyet versin. Helalinden e, ahirette hesabını verebileceğimiz kazançlar Allah-u Teala nasip etsin. E, hesabını veremeyeceğimiz e, rızıkları ve kazançları istemiyoruz. E, hesabını vereceğimiz, bizlere ağız tadı verecek yediğimizde, içtiğimizde kazançlar istiyoruz. Hepinizde muhtemelen temennisi odur.
bir kişi daha.
Trilyonlarımız, trilyonlarımız olacağına bir milyarımız, iki milyarımız olsun ama helalinden olsun. E, helal, e, helal bir kazanç e, Allah Teala hepimize nasip etsin.
Dur bir şey diyeceğim.
Sağlık, afiyet versin. Müslüman olarak Rabbim e, son nefesimizi vermeyi nasip etsin. Rabbim bu dünyada çektirmesin hiç kimseye. E, altına kalkamayacağımız, e, devası olmayan der, e, dertler vermesin hiçbirine, hiçbirimize Allah Teala. Hepinize de o şekilde. İzleyenlerin e, ölmüşlerine, hepimizin ölmüşlerine e, Rabbim cennet nasip etsin.
Bir
E, Eyvallah kardeşim, böyle bir e, hayır dualarıyla bitirmiş olalım. E, kardeşiniz olarak e, ben namaz kılan bir kardeş, kardeşinizim.
Bir kişi daha.
E, bu dünyada e, çalışıyorum deli gibi ama ahiretimi de aksatmamaya çalışıyorum.
Dur bir şey diyeceğim.
Sizlere de böyle dostane tavsiyem.
Baba.
E, ahiretinizi arkadaşlar aksatmayın. O dünyaya da hazırlanın. Peygamberimizin bir sözü var biliyorsunuz. E, hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünya için, yarın ölecekmiş gibi de ahiret için çalışmak lazım der. O Allah Resulü. E, biz onun ümmetiyiz. Onun yolundan Rabbim gitmeyi nasip etsin. Ona ahirette komşu olmayı nasip etsin. Evet Muhammed'im, söyleyeceğin söz varsa söyle.
Bir, bir kişi daha beğensin.
Kapatalım.
Ona da buradan öpücükler.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar. Sağlıkla, afiyetle, bol rızıkla kalın. Kendinize iyi bakın.
E bir beğen istemiştim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hamzam sen de bay bay kapatıyorum.
Bay bay. Bay bay. Yakında görüşmek üzere. Yani sonraki videoda. Hadi. Ay canlı yayında.
Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar, saygılar.
Aa, işte istediğim gibi bir kişi daha beğendi anne. Baba bak.